Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dolabımı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Kışlıklarımı falan henüz kaldırmadım. Çoktan beri üşeniyorum bunları kaldırmaya. Hurçlarımı koysam direkt dolaplarda mı kalsa bilmiyorum. Bakalım, ona karar vereceğim. Şöyle tişörtlerimi falan boşalttım. Bunları da boşaltacağım şimdi. Daha sonra burayı böyle düzenleyeceğiz. Bu askılıklardaki kışlıklarımı falan kaldırırım belki. Hem şöyle bir temizleyelim hem de bir düzen sağlayalım. Böyle Serdar'ın tişörtünü de üzerime geçirdim. Şöyle bol bol rahat rahat hemen bir iş yapayım. Videoma başlamadan önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şöyle hepsini yatağın üzerine serdim arkadaşlar. Burada katlayıp düzenleyip ayırıp daha sonra yerleştireceğim. Ama ilk önce şöyle dolabı bir güzelce sileyim. Daha sonra yerleştirmeye başlayalım.
Dolabı güzelce sildim arkadaşlar. Şimdi yerleştireceğim. Kışlıklarımı bu en üste koymaya karar verdim. Burayı çok kullanmıyorum zaten üstü olduğu için. Bu raflar bana yetiyor. Buraya tişörtlerimi, buraya da eşofmanlarımı falan koyarım. En altına da namaz eşyalarımı koyuyorum. Oradan alması kolay oluyor. O yüzden kışlıkları üste koymakla başlayabiliriz. Bu arada en üstte de arkadaşlar nevresim takımlarım falan var. Az kullandıklarım. Şöyle kışlıklarımı tekrardan katlayayım ve koymaya başlayalım. Şimdi yazlık tişörtlerime devam edeyim. Bunları tekrar düzenli bir şekilde katlayayım. Bu son aldığım iki tişörtten çok memnunum arkadaşlar. Rahat, geniş geniş. Giymesi çok iyi oluyor. Şu tişörtümü de Trendyol Milla'dan almıştım arkadaşlar. Şu an stoklarda yok. Keşke bir iki tane daha alsaydım diyorum. Hiçbir bozulma olmadı. Yaklaşık bir senedir giyiyorum. Yani geçen yazda giydim. Bu yazda giymeye devam ediyorum. Çok memnunum. Rengi falan hiç solmadı. Gayet de uygun bir fiyata almıştım ama maalesef şu an stoklarda yok. Takip ediyorum ama gelirse sizlerle de paylaşırım arkadaşlar.
Tişörtlerimin arka tarafı boş kaldı arkadaşlar. Buraya da pijamalarımı koyacağım. Daha sonra eşofmanlarıma geçiyorum. Bu arada burada eşofmanlarımı düzenlerken pantolonlarımı kaldıracağım arkadaşlar. Bunlar dar olduğu için şu an giyemiyorum, sıkıyor. Bunları koymama gerek yok. Artık inşallah seneye giyeriz. <laughs> Bunları hemen kaldırıyorum. Şöyle kışlık olanları da arkaya koyuyorum yine. Dolabım arkaya doğru bayağı geniş olduğu için iyi oluyor arkadaşlar. Raf bölümünü bitirdim arkadaşlar. Şimdi de askılık bölümüne geldim. Yazın gömlek giymeyeceğim için arkadaşlar uzun kollu gömleklerim. Bunları böyle üst üste asacağım. Fazla yer kaplamaması için.
Bunları da kaldırmadan şöyle bu tarafa doğru asayım diyorum. Burada sabahlığım var. Bunu da o tarafa asalım. Şöyle hırkalarımı da birleştirebiliriz bence. Burada şöyle bir iki tane gömleğim var arkadaşlar. Bunlar üzerime tam oturuyordu. Ama şu an muhtemelen bunları da giyemem. Tişört üstüne falan giyersem belki. O yüzden kalsınlar. Burasını da bitirdim arkadaşlar. Bunların altına da çantalarımı koyuyorum. Çoktan beri kulaklığımı arıyorum arkadaşlar. Bakın nereden çıktı. Çantalarımı boşaltayım en iyisi. Aradıklarım buradan çıkıyor. Buradan kolonya çıktı arkadaşlar. Çoktan beri kullanmıyordum bu çantamı. İçinde aradıklarım varmış.
Burayı da bitirdim arkadaşlar. Düzenim gayet iyi oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Askılık kısmım böyle oldu. Burayı zaten yazın çok fazla kullanmıyorum. Genelde tişört ve eşofman giydiğim için. Kışlıklarım orada. Şöyle arkaya doğru da var. Yazlıklarım burada. Burada eşofmanlarım. Arkada yine kışlık eşofmanlar. Burada çantalarım var. Burada da seccade, etek falan. Makineye çamaşır atmıştım arkadaşlar. Çamaşırlar bitene kadar da balkonu falan yıkayayım. Daha yeni yıkadım arkadaşlar ama rüzgardan mıdır nedir? Böyle sürekli toz oluyor. Ben yıkamaya yetişemiyorum. O tozlanmaya yetişemiyor yani. <laughs> Bir balkonu yıkayalım, düzenleyelim. Daha sonra oraya çamaşırları asarız tertemiz. Mis gibi olur.
Balkonu da tertemiz yıkadım arkadaşlar. Balkon camlarını çoktan beri aklımdaydı. Bayağı kirlenmişti. Oraları da sildim. İçim rahat etti. Balkon kurusun, daha sonra çamaşırları sereceğim. Hava o kadar sıcak ki arkadaşlar. Manisa'nın sıcağı gerçekten bir başka. En güzel sonbahar ve ilkbahar ayları Manisa'da. <laughs> Ama maalesef kışını ve yazını da yaşayacağız bundan sonra. Dediğim gibi balkon kurusun, daha sonra çamaşırları asacağım. Ama sizlere artık burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.